Küresel satrançta sessiz devrim, İslam NATO'su ve yeni dünya düzeni. Dünyanın gözü önünde ancak ana akım medyanın kör noktalarında bir şeyler değişiyor. Başkentlerin loş odalarında, istihbarat servislerinin gizli raporlarında artık tek bir konu var: eksen kayması. Ama bu seferki kayma sadece kağıt üzerinde veya diplomatik mektuplarda değil, füzelerin, nükleer başlıkların ve savunma sanayi devlerinin birleştiği o çok kritik noktada gerçekleşiyor. Bilinmeyenler burada ve bugün İsrail Savunma ve Güvenlik Forumu'nun uykularını kaçıran o büyük senaryoyu Eran Lahav ve Michael Doran gibi stratejistlerin itirafları eşliğinde tek bir kelimeyi bile atlamadan masaya yatırıyoruz. Türkiye, Pakistan ve Suudi Arabistan. Bu üçlü bir araya gelirse dünya nasıl ayar yer? Perdeyi aralıyoruz. İsrail Savunma ve Güvenlik Forumu bölgedeki askeri dengeleri temelinden sarsacak bir ittifakın ayak seslerini gündemine aldı. Bu bir komplo teorisi veya sıradan bir gazete haberi değil. David Enstitüsü Orta Doğu Masası analisti Eran Lahav'ın bizzat mülakat vererek analiz ettiği stratejik bir gerçekliktir. Lahav mülakatında açık bir uyarıda bulunuyor. Suudi Arabistan ile Pakistan arasındaki stratejik savunma işbirliği Türkiye'nin de katılımıyla bir İslami NATO kimliğine bürünme potansiyeline sahip. Peki İsrail'i bu kadar korkutan ne? Lahav'a göre Suudi Arabistan perspektifinden bu paktın öncelikli amacı İran'ı caydırmak. Ancak İsrail ve Batı dünyasının yıllardır sürdürdüğü mezhep ayrımcılığı üzerinden bölgeyi okuma ve bölme refleksi burada da devreye giriyor. Lahav bu işbirliğini bir Sünni ekseni olarak tanımlayarak Batı'ya bakın burada size karşı bir güç doğuyor mesajı veriyor. Lahav'ın mülakatındaki o kritik jeopolitik analizi dikkatli dinleyin. Pakistan İran'ın doğusunda, Türkiye ise batısında yer alıyor. Eğer Türkiye de bu eksene dahil olursa Suudi Arabistan İran'ı her iki taraftan da çevrelemiş olacak ve bu durum ciddi bir caydırıcılık yaratacaktır. Bu Orta Doğu satranç tahtasında İran'ın ve dolaylı olarak Batı'nın manevra alanını sıfırlayan bir şah ve mat hamlesidir. Metnin en sarsıcı ve dünya başkentlerinde yankı bulan bölümü Pakistan'ın nükleer kapasitesinin Türkiye ve bölge için ne ifade ettiğidir. Eran Lahav, Pakistan'ın nükleer gücünün bölgedeki dinamikleri kökten değiştirdiğini ve bu durumun Türkiye için stratejik bir kazanım olduğunu savunuyor. Lahav mülakatında Pakistan'ı bölgedeki en büyük Sünni ordularından birine sahip nükleer güç olarak tanımlıyor. İşte can alıcı nokta burada. Pakistan'ın nükleer bir güç olması bu ittifaka dahil olan ülkelerin Batı'ya olan bağımlılığını azaltıp bağımsızlıklarını arttırıyor. Lahav'ın Ankara ile ilgili tespiti ise NATO koridorlarında soğuk duş etkisi yaratacak türden.
Türkiye NATO üyesi olmasına rağmen bu ittifak sayesinde bir saldırı durumunda nükleer güce sahip bir müttefikin desteğini arkasına alabilir. Bu Ankara için stratejik özerklik demektir. Yıllardır Türkiye'yi nükleer şemsiye üzerinden kontrol altında tutmaya çalışan Batı için bu en büyük kozun elden gitmesidir. Nükleer bir gücün yanınızda olması uluslararası alanda size inanılmaz bir hareket alanı sağlar. Lahav'a göre bu ittifak yapısı Ankara'nın NATO ve A B D'ye olan bağımlılığını azaltarak ona çok daha geniş bir askeri ve siyasi hareket alanı sağlıyor. Eran Lahav, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bölgedeki politikalarını analiz ederken Batı'nın o meşhur yeni Osmanlıcı tanımına sığınıyor. Ancak bu tanımı sadece bir tarih merakı olarak değil, bölgede modern bir sultan gibi liderlik etme arzusu ve stratejik bir genişleme planı olarak niteliyor. Lahav'a göre Türkiye artık kendisini sadece bölgesel bir güç değil, İsrail'in doğrudan askeri rakibi olarak konumlandırıyor. Analizdeki şu nokta, İsrail'in neden bu kadar paniklediğini gösteriyor. Türkiye artık Müslüman kardeşler gibi yapılara destek veriyor ve bu durum A B D çıkarlarıyla doğrudan çatışıyor. Lahav, nükleer güce sahip bir Pakistan ile ortaklık kurmanın Erdoğan'ın çıkarlarına doğrudan hizmet ettiğini ve Türkiye'nin bu sayede kendisini İsrail'in askeri bir düşmanı olarak konumlandırmaya başladığını dile getiriyor. Bu, Türkiye'nin artık Batı'nın çizdiği sınırların çok ötesine geçtiğinin ilanıdır. Siyonist stratejistlerin ortak bir refleksi vardır. İsrail'i rahatsız eden her durumu A B D çıkarlarıyla çatışan bir gelişme olarak dünya gündemine taşımak. Eran Lahav da bu mülakatta aynı klasik refleksi sergiliyor. A B D'nin bölgedeki tesirinin ciddi şekilde azalabileceğini söyleyen Lahav, Suudi Arabistan'ın neden bu yola girdiğini şu sözlerle açıklıyor. Suudi Arabistan artık Washington'daki yönetim değişikliklerinden etkilenmek istemiyor. Riyad artık güvenliğini Washington'daki bir seçim sonucuna, örneğin Trump sonrası dönemdeki belirsizlikler gibi emanet etmek istemiyor ve kendi güvenlik mimarisini Ankara ve İslamabad ile kuruyor. Lahav bu durumun İsrail ile Suudi Arabistan arasındaki normalleşme sürecini karmaşık hale getirebileceği ve İsrail'i diplomatik olarak izole edebileceği korkusunu açıkça dile getiriyor. Ve burada sahneye iki büyük küresel rakip daha çıkıyor: Rusya ve Çin. Lahav, Batı'nın bıraktığı boşluktan bu iki gücün faydalanmaya çalıştığını iddia ederek Batı kamuoyunu uyarıyor. İsrail'i rahatsız eden bu gelişmelere karşı üretilen korkutma argümanları sadece Eran Lahav ile sınırlı değil. Geçtiğimiz günlerde Hudson Enstitüsü Orta Doğu Merkezi Direktörü Michael Doran yayınladığı analizle bu paniğin ne kadar derin olduğunu kanıtladı.
Doran, A B D'de İsrail ile ilişkilerin koparılmasını savunanların büyük bir yanılgı içinde olduğunu belirtirken A B D'ye şu şantajı yapıyor: İsrail olmadan A B D Orta Doğu'da istihbari açıdan kör olur. Doran'ın analizi İsrail Diaspora İşleri ve Antisemitizmle Mücadele Bakanı tarafından sosyal medya hesabından paylaşıldı. Bu planlı bir çalışmanın, bir Siyonist lobinin devrede olduğunun belgesidir. Doran'a göre eğer A B D İsrail'i bırakırsa İsrail'i Çin kapacak. Bu söylemler aslında Türkiye, Pakistan, Suudi Arabistan ittifakının yaratacağı devasa güç boşluğuna karşı Batı'yı konsolide etme çabasıdır. Lahav ve Doran aynı noktada buluşuyor. Türkiye gibi aktörlerin sessizce kurduğu bu ittifaklar gelecekte Batı ve İsrail için büyük bir tehdit oluşturabilir. Peki bu analizlerin sonunda İsrail'in uyarısı ne? Lahav mülakatı şu sözlerle bitiriyor. İsrail'in stratejisini genişletmesi ve sadece İran'ın vekil güçlerine değil, bölgedeki bu yeni diplomatik ve askeri kaymalara da dikkat etmesi gerekiyor. Eğer bu ittifak resmileşirse dünya sadece bir askeri paktla değil, yeni bir süper güç merkeziyle tanışacak. bir. Stratejik caydırıcılık. Pakistan'ın nükleer gücü, Türkiye'nin yüksek teknoloji savunma sanayi ve Suudi Arabistan'ın sınırsız finansal kaynağı birleştiğinde bölgeye dışarıdan müdahale etmek imkansız hale gelir. iki. Enerji ve ekonomi kontrolü. Dünya petrol ve gaz hatlarının kalbinde yer alan bu üç ülke küresel enerji piyasalarına ayar verme kapasitesine erişir. üç. Teknolojik bağımsızlık. Türkiye'nin İHA, SİHA ve beşinci nesil uçak teknolojileri Pakistan ve Suudi Arabistan'ın askeri ihtiyaçlarını karşılayarak Batı'nın silah ambargosu kozunu sonsuza dek yok eder. dört. İsrail'in izolasyonu. Lahav'ın korktuğu gibi İsrail bölgede hem diplomatik hem de askeri olarak yalnızlaşır ve Filistin meselesinde İslam dünyasının şartlarını kabul etmek zorunda kalır. Eran Lahav ve Michael Doran'ın analizleri gösteriyor ki İsrail, Türkiye'nin artık sadece diplomatik bir figür değil, askeri bir dev ve oyun kurucu olduğunu kabul etmiş durumda. Pakistan ile kurulan nükleer köprü ve Suudi Arabistan'ın vizyon değişimiyle birleşen bu yapı, İslami NATO olarak tarih sahnesine çıkıyor. Batılı analistlerin yeni Osmanlıcı veya Müslüman kardeşler destekçisi diye yaftalamaya çalıştığı şey, aslında Türkiye'nin liderliğinde İslam dünyasının kendi güvenliğini sağlama iradesidir. Lahav'ın uyardığı gibi İsrail'in teknolojik ve askeri gücüne rağmen bu tür ittifaklar caydırıcılığı tehdit ediyor. Çünkü bir ittifak sadece silahlarla değil, akılla, tarihsel bağlarla ve nükleer bir güçle tahkim ediliyor.
Tarih sessizce kurulan bu büyük ittifakların gelecekte nasıl birer devasa güce dönüştüğünü yazacak. İsrail'in korkusu aslında bir uyanışın müjdecisidir. Bilinmeyenler burada demiştik. Artık her şey gün gibi ortada. Bu ittifak sadece bir askeri pakt değil, bir medeniyetin kendi kaderini kendi elleriyle yazma manifestosudur. Sizce Türkiye, Pakistan'ın nükleer gücünü arkasına alarak Batı'ya karşı hangi stratejik hamleleri yapmalı? İsrail'in bu panik halini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda bu büyük satrancı tartışalım.